Herkese merhaba arkadaşlar, ben Deniz. Yeni bir Old World videosu ile birlikte karşınızdayım. Ee, oyun Steam'e ve G O G'ye çıkış yaptı. Resmi olarak tamamen bütün platformlardan şu an satın alınabiliyor. Ancak ne yazık ki <laughs> üzücü bir fiyattan çıkış yaptı. Şu an Steam'de oyun hiç beklemediğim bir fiyattan çıktı. iki yüz doksan dokuz liradan çıktı ve şu an yirmi beş Mayıs'a kadar iki yüz yetmiş lira üzerinden satın alınabiliyor. Ee, bir de ek paketi var, yetmiş dört lira. Sağ olsunlar, bir hayli orantısız bir fiyat artırması yapmışlar. Ee, aslında şöyle bir şey, bir vaka var. Ben onu dile getirmek istiyorum burada. Şikayet olarak dile getirmek istiyorum. Bilmiyorum ulaşır mı oradaki ekibe, ancak olduğu için ulaşmayacaktır büyük ihtimal. Ben yine de yorumumu Twitter üzerinden yapmıştım. Ee, oyun nasıl olduysa Steam'e geldikten sonra iki yüz doksan dokuz lira olarak bütün yerdeki fiyatları güncellendi. Oyun ilk Epic Games'e çıktığında altmış dokuz liraydı. Early Access dedi, normaldir dedik. Fiyatı muhtemelen artacaktır dedik. Arttı da. Ancak bu artış orantısız bir artış oldu. Ee, ben bu kadar beklemedim açıkçası. Oyun City, Epic Games'te Early Access'ten çıkış yaptıktan sonra da altmış dokuz liraydı. Ve ben bunu zaten altmış dokuz liraya satın aldım Epic'ten. Ee, oyun ne zaman ki Steam'e geldi, Steam'e geldikten sonraki fiyatı birden üç yüz lira oldu. Komik yani, hiç şey değil, böyle kullanıcı dostu bir fiyat değil. Zaten kullanıcı dostu herkesin oynayabileceği bir oyun da değil. Ee, çok niş bir kitlesi var. Türkiye'de her ne kadar Civilization serisi çok sevilse de Old World'u Türkiye'de birçok insanın oynamak isteyip fiyatından dolayı şu an oynayamadığını da ben açıkçası tahmin ediyorum. Ee, ben oyunu Steam'den ya da G O G'den satın almadım. Epic Games'ten iki sene önce iki bin yirmide Early Access'teyken satın aldım. Early Access'ten satın aldıktan sonra zaten Steam'e geldi malum fiyattan. Şimdi muhtemelen ee, <laughs> satıyor da ama Türkiye'de çok etkisi olduğunu düşünmüyorum. Çok fazla indirim olmalı ki insanlar bunu Türkiye'de satın alabilsin. Ben bu arada şu müziği biraz kısacağım. Evet, şöyle bir kısayım biraz. Evet, şimdi ee, Epic Games'ten belki satın alınabilir. Şu an bu Epic Games'in biliyorsunuz kampanyaları oluyor. Gerek yaz dönemlerinde gerek bahar dönemlerinde kuponla birlikte kampanyalar oluyor. Belki bu kuponlarla satın alınabilir, indirim kuponlarıyla. Ama yine de çok yüksek ve orantısız bir fiyat artışı var. Ee, bunu da tekrar söylemek istiyorum. Şu an oyun çıkış yaptıktan sonra bir de ekstra olarak bir e, D L C diyebileceğimiz bir paket çıktı. Heroes of the Aegean. Ee, Aegean, özür dilerim. Ege'nin kahramanları. Ee, bu pakette aslında bu videoyu bu paket için açtım ben şu an. Ee, hem de bu fiyatla ilgili yorumumu belirtmek için buraları dilerseniz geçiş yapabilirsiniz direkt e, videonun oyun gameplay'in olduğu yere. Ben biraz Heroes of the Aegean'dan bahsedeceğim. Ee, Antik Yunanistan'ın en büyük liderleri ve savaşçılarının kontrolünü bizlere sunuyor. Ana amacı bu e, içeriğin. Ben beğendim içeriği, ancak izlediğim kadarıyla beğendim. Şu an ilk defa sizinle birlikte oynayacağım. Atina'yı Maraton Savaşı'nda zafere taşıyarak e, Leonidas ve üç yüz Spartalı olarak Yunanistan'ı bir Pers istilasından korumaya odaklanan ve iki yüz yılı aşkın klasik tarihi kapsayan bir dizi senaryoda Helen dünyasını Büyük İskender'in kendisi olarak da fethedebiliyoruz. Yani birkaç farklı sütun var burada. Ee, Ege kahramanları diyeceğim ben. Ege'nin kahramanları adlı bu pakette e, farklı karakterlere ve hedeflere sahip altı tarihi serbest biçimli senaryo bulunuyor. Yani bu free form history dediğimiz türde. E, birinci Pers istilası. Bu da Atina'yı birinci Darius'un Pers ordusuna karşı yöneterek e, Philippidies'ti galiba. E, burayı Sparta'ya, onun Sparta'ya koşması ve Maraton Savaşı gibi ünlü tarihi olayları yeniden burada e, yaşayabilmemize imkan veriyor bu paket. Aynı zamanda Xerxes'in ordusunu Termopil Savaşı'nda Leonidas kadar uzun süre uzak tutup Salamis Savaşı'nda Pers donanmasına katılabilir ve e, Platet Savaşı'nda da düşman işgalcileri boş bozguna uğratmamız gerekebilir bu süreç boyunca. Makedonya'nın sıra Makedonya'ya geliyor tabii ki. Makedonya'nın Yunanistan'ı işgali de var. İkinci Filip gibi çok daha güçlü düşmanlara karşı hayatta kalmak için Makedonya'yı rakipleriyle çevrili zayıf bir krallıktan tüm Yunanistan'ın hükümdarı pozisyonuna yükseltebiliyoruz. Ben burada size bir müzik açayım yineden. Ee, mesela şununla gidelim. Yok, bununla gitmeyelim. Şununla gidelim. Ya da şununla. Aynen. Ee, kralın suikastından sonra imparatorluğu bir arada tutan Filip'in dul eşi Kraliçe Olympias'ın rolüne de bürünebiliyoruz bu paket vesilesiyle. Ee, rakipleri iktidarı ele geçirmeden önce genç Büyük İskender'i liderliğe yönlendirmemiz gerekiyor. Biliyorsunuz Old World sadece ee, pure dediğimiz saf bir şekilde strateji öğeleri değil, aynı zamanda buna ek olarak R P G öğeleri de barındırıyor.
Bu çok önemli bir etken aslında Old World'un niş kitleye hitap edip farklı bir e, oynanış deneyimi, oynama oynanış deneyimi sunması e, buradan anlaşılabiliyor. Zaten Crusader Kings oynayanlarınız varsa muhtemelen bu oyunda alışacaksınızdır. Hem Crusader Kings hem R P G oyunlarını hem de strateji oyunlarını seviyorsanız bu aslında bulunmaz bir inci. E, Old World bu yüzden güzel bir oyun. Ben tavsiye ediyorum. En yakın indirimde satın almanızı da e, diliyorum. Umarım indirim olacaktır. E, o, o konuya tekrar girmeyeceğim ben. Girmek istemiyorum çünkü çok kötü bir e, fiyatlandırma. E, şimdi burada ek olarak Büyük İskender olarak liderlik, Büyük İskender ile liderlik ederek e, Tire ve Gazze'den Pers Kapısı Savaşı'na kadar uzanan seferlerde Makedon Krallığı'nı genişletebiliyoruz. Bu Ege e, D L C ile. Arkadaki müzik de <laughs> çok şey oldu ya. E, üzücü müzik gibi. E, tabii ki bir de Diadochi var. Çok yakından bildiğimiz tarih sevenlerin ve tarih oyunları oynayanların Büyük İskender'in generallerinden birini seçip ve ölümünün getirdiği kaostan bir imparatorluk kurarak Makedon Krallığı'nın bazı bölümleri için diğer eski müttefikleriyle savaşmamız gerekiyor. Benim en çok hoşuma giden bir başka şey ise aslında daha fazla diğerlerinden daha fazla hoşuma giden şey Hititleri oyuna eklemeleri oldu. Tabii ki diğer öğeler de çok önemli de Hititleri oyuna eklemeleri bence gayet e, hoş oldu. Şöyle ki Ege'nin kahramanlığı dediğimiz Heroes of the Aegean, Aegean e, paketi Hititleri ana senaryoda oynanabilen ve Savaşçı Kral birinci Hattusili tarafından yönetilen yepyeni bir uygarlık olarak ekliyor. Hititler güçlü ve benzersiz üç kişilik savaş arabalarıyla meşhur biliyorsunuz. Burada da böyle. Ve dünyanın bir ilki olarak statüleri sayesinde ekstra yurttaşlık kazanıyorlar oyunda da. Ki bu zaten bildiğimiz anayasal monarşi Hititlerin. Ee, ek olarak tüm birlikler Hititlerin engebeli Anadolu arazisindeki deneyimleri sayesinde, ki buraya da entegre edilmiş bu, e, hareket cezası olmadan tepeleri geçme ve ormanları kesme becerisine sahip olmalarını sağlıyor. Tüm avantajlarla Hititler e, yine Mısır'ı yenilecek mi göreceğiz. Benim bir arkadaşım var. E, ona da buradan <laughs> selam söyleyeyim. Oyunu Hititleri Mısır'a burada yenilsinler mi? Burada da mı yenilsinler diye eklediler demişti. Onu da görmüş olacağız. Şimdi ben hızlıca sizi daha fazla beklemeden, bekletmeden on dakika kadar konuşmuşuz. Ee, yeni senaryo değil de şu, şuraya bakalım. Evet, şimdi burası bildiğiniz gibi sürekli genişleyen bir şey. Buraya sürekli update geliyor. En, en son Rise of the Carthage vardı. Bunu ben henüz bitirmedim. Ee, düz oyun oynamaktan buna fırsat bulamadım. Diğer, diğer şey daha zevkli geliyor bana ama ancak buraları hikaye amaçlı oynamakta için de bakabilirsiniz. Kartaca'ya Fenike'den Tunus'a kadar eşlik ediyorsunuz. Bu güzel bir e, senaryo. Bunu da belki bir bilahare oynarız. Burada tutorial'ı var zaten biliyorsunuz. World Map'ine zaten buradan bakabiliyoruz. Şimdi Burada Old World'un senaryo bölümünde Heroes of the Aegean bölümünden tek tek bunların hepsini oynayabiliyoruz. İstediğimizden başlayamıyoruz maalesef. Öncelikle tabii ki bir önceki ana senaryoyu bitirmemiz lazım ki bir alttakine geçebilelim. Yani komple aşağı gidip bunlarla oynayamıyoruz. Mesela Divided, Dividing Empire'da da dediğim Diadochi mevzusu var. Burada bütün Diadochi imparatorluklarını seçebiliyoruz. Antigonid, e, Ptolemik, Selevkos ve Makedonya. Hepsinin farklı özellikleri var yine dediğimiz gibi en başında. Ben Selevkos oynarım büyük ihtimal. E, şimdi öncelikle ben Hititler olan e, ana senaryoya bakmak istiyorum. Sonrasında aynı bu video içerisinde şeye geçeriz. E, Heroes of the Aegean'e geçeriz. Oradan bütün krallıklara bakarız. Şimdi Hititler oyuna eklendi. Hattusili geldi. Hatti. Ee, burada kendisiyle ilgili bilgi var. Zaten kendisiymiş gibi hitap ediyor ya burada liderler. Ee, onunla ilgili bir bilgi var. Oyunun tarih yazımı ve narrative design dediğimiz hikaye tasarımı, event tasarımı çok iyi. Bunları siz de bu arada yapabiliyorsunuz. Buradan Mods bölümünden e, siz de hikaye oluşturabilirsiniz. E, event oluşturabilirsiniz burada. Mod olarak event oluşturabiliyorsunuz. E, aynı zamanda diğer modları yüklemenize imkan veren bir arayüz var ki bu çok güzel bir arayüz. Buradan her şeyi bulabilirsiniz. Single player'da oynamak istediğiniz için size yapabilirsiniz. Filtreleyebilirsiniz. Ben şimdilik buna girmeyeceğim. Single player'da senaryoda, özür dilerim senaryo değil, New Game'den Hititlerden bakacağız şimdi. Hititler stat olarak başladığımız teknoloji demir işçiliği, hayvancılık ve yönetim. Bunlarla otomatik olarak başlıyoruz. Ancak kendileri her iki turda bir civic, law, özür dilerim, law yani yasa alabiliyorlar her şehirlerinden. Ee, bu az önce bahsettiğim all units can remove vegetation, ignore hill movement cost diyor. O benim söylediğim az önce e, Hititlerin en, o dediğim engebeli Anadolu arazisindeki deneyimleri sayesinde işte hareket cezası olmadan tepeleri geçebiliyorlar ve ormanları kesme becerilerine sahip olabiliyorlar. Bu onunla ilgili. Aynı zamanda unique birimleri, e, unique binaları aslında buradan bakalım. Shrine of Tarhun var, Shrine of Arinetti var, Shrine of Kamrusepa ve Halki. Bunların her biri tabii ki avantajları ve dezavantajlarıyla geliyor. Ee, önemli birimleri de ki bunlar değişmiş. Bu ikonlar böyle değildi. Normalde buralarda birimlerin direkt ikonları vardı. Hepsinde değişmiş mi? Mesela burada öyle değil. Burada çalışmamışlar. Bu büyük ihtimal böyle kalmış. Ee, bunu değiştirirler diye umut ediyorum. En azından ben bunu bildiririm. Yani bu böyle olmamalı.
Şimdi burada bir üç adamlı chariot'ları var. Bir de heavy chariot'ları var. Bunlar tabii ki her biri farklı kaynak istiyor bunları almak için, craft edebilmek için, eğitebilmek için. Mesela heavy chariot eğitebilmek için e, developing culture lazım. Three man chariot'ı önce yapmamız lazımmış. E, bu bunu upgrade oluyor. Öncelikli olarak heavy chariot yapıyoruz, sonra three man chariot yapıyoruz. Burada stronghold ve horses gerekiyor özel kaynak olarak. Lider archetype ise Governor'mış. Bu arkadaşı e, arkadaş dediğimde koskoca Hattusili <laughs> savaşçı kral. E, bu arkadaşı şeye koyabiliriz. E, şehirlere governor olarak, vali olarak koyabiliriz ya da chancellor olarak atayabiliriz. Ancak e, kendisini de doğrudan chancellor olarak atayamayacağımız için governor olarak kullanabiliriz aslında. Daha avantajlı olur. Governor olursa e, specialistleri parayla direkt koyabiliyormuşuz. E, lider olarak hizmet ettiğinde ise e, zaten lider. Bu aslında archetype'ın özelinde bir şey. Yani Judge archetype'ına sahip olan bütün karakterler bunlara zaten sahip olabiliyor demek. Bunu zaten daha önceki Old World rehber videolarında da anlatmıştım. Şimdi ben next diyorum. Burada Nation Hatti Leader Archetype Preset Leader seçebiliriz. Biz de buradan seçebiliriz aslında. Ben ama seçmeyeceğim. Preset Leader kalsın. Ee, number of opponents bir olmasın. Olsun. Bu galiba ee, ne kadar oyuncu olabileceği ile ilgili diye tahmin ediyorum. Hmm, Mortal. Tamam, bunlarla hiç oynamayacağım. Difficulty e, just good yapalım biz de. Tribal'ı weak yapalım şimdilik, sorun olmasın bize. Aggression normal olsun mu acaba? Mesela normal olduğunu otuz turdan önce savaş ilan etmiyorlarmış. Ee, War probability yüzde elli. Biz şimdilik peaceful oynayalım ki e, görelim en azından şeyi nasıl ilerleyecek süreç. Tamam, bunların hepsini devam edeceğiz. Map type'ı premade map. Buradan tabii ki Old World seçeceğiz. Ya da direkt Middle East seçelim. Tamam, şimdi start game yapıyoruz. Bakalım bizi Hititlerle neler bekliyor. Umarım bu müziklerden biz şey olmayız ya. Yemeyiz bir şey. Kapattım yani, siz de gördünüz kapalıydı şey. Ee, copyright müzikler kapalıydı. Evet. Siz Hattusili'siniz. Hititlerin savaşçı kralı. Ee, şimdi buraya direkt kurulabiliyoruz. Burası bu arada şey ee, Anadolu şu an. Zaten Toroslar, <laughs> Tuz Gölü, Lake Tuz. Ee, Pontus Dağları var burada. Biz direkt buraya. Bu arkadaş Governor olursa savaşçıymış. O yüzden buraya bir savaşçı bir şeyler koyabiliriz. Da şu. Soran. Hattusan Trader. Soran Riders olsun aynı. Peki bunu koyduk. Bu zaten klasik tutorial. Biz bunu istemiyoruz. Hemen buradan bir araştıralım. Trapping'i araştırıyoruz. Ee, şimdi şehir göstereyim ben size bir de. Şehri bu şekilde zaten direkt uygarlığa göre şekilleniyor şehir. Zaman içinde de gelişiyor burası. Buradan governor olarak bu arkadaşı direkt atayalım ki bize civic kazandırsın, love kazandırsın. Love veriyordu bu archetype. Evet, tamam. Şimdi close. Buradan şunları kapatamıyor muyuz? Hmm, neyse. Ee, göstersin şimdilik. Bu savaşçılar, bunlar, buna bir general atayalım. Hattusili değil. Şu arkadaş gelsin. Bizim oğlumuz galiba o, değil mi? Yok. Bizim oğlumuz Mursili. Tamam. Mısırlarla çatışan babasından sonra. Ee, şimdi burada aşağıya doğru ya da aşağıya gitmeden şu kaynakları bir toplamaya başlayalım. Ee, tek tek. Bunu alamıyoruz. Okey. İki şeyle başlıyor. Şu an bitti order'ımız zaten. Mecburen. Next turn. Sentry. Tamam. End year. Bu arada müzik yok. Müzik şeye gelene kadar yok. E, dramayı keşfedene kadar müzik yok. <laughs> Bunlar bazı kilitler bu arada. Bakın burada da var. State Religion'ı çevirebiliyoruz mesela. Aristokrasiyi açtığımızda burada administrative mission'lara gönderebiliyoruz karakterlerimizi. Şimdi yapalım. Ne yapalım? Neyimiz eksik? Demirimiz eksikmiş. Buraya hemen mine kuralım. Bir tane mine. Şuradan. Şurada bir yerde. Ha şurada. Onu bir alalım. Bunu da alalım. Pekala. Şimdi bu arkadaşları bir güzel geliştirmek gerekecek. Şöyle bir etrafı keşfedelim. Hmm. Böyle devam etsin bunlar. Bu arada sadece bu scoutlarla alabiliyorsunuz şeyi. Haberiniz olsun. Kaynakları. Ya kapatır mısın şunu? Onu aslında buradan kapatamayız. Event geldi. Bir evlilik eventi bu.
Bu bizim kızımız. Kendisi Builder'mış. Hmm. Kim gelecek bize? Bir scholar gelecek. Çok iyi. Hmm. Regal. Evlendirdik mi ya? Dur, yanlış mı seçtim ben? Ne yaptım orada? Evet. Ha yok, evlenmişler. Güzel. Biz avantaj elde ettik yani orada da. Tamam, burada. Şöyle kettle'ı alalım. Şunu alalım. Bunları yağmalamak her zaman iyi. Ee, burada dan, danlar mı? Çok ilginç. Okey. Madem şu ekrandaki kırılmayı bir halledelim. Ee, frame limit VSync interval bir yapalım bunu. VSync ile oynayalım. Evet, şimdi kırılmıyor. Güzel. Bir tane daha çıkıyor şey. Settler. Buraya geçelim. O güzel. Kaynak kazandık. Şöyle açılalım bakalım. Courtier olmuş. Hmm. Hmm, barbarlar gelmiş. Evlilik talep ediyorlar. Bunu seçemiyoruz. Hmm. Kusarans. Biz Kusaran seçmiştik de. Bu female, bu da female. Başka nasıl ya? Hitlerde şey evlilik yoktu ki. Cinsel. Garip olmuş. Ee, yani o o en azından Hattusili döneminde yoktu diye ben hatırlıyorum. Yanlış hatırlıyor olabilirim. Bu arkadaşı ne olarak eğitsek? Ee, bir dakika. Şunu hemen şuraya bir alalım. Next. Barbar bu tarafta hiç yok mu ya?
O iki yer keşfettik. Ha, güzel. Flexi. Hemen teknoloji alalım. Militia Drill. Buraya şimdi Heavy Chariot, bakın burada Saddleborn. Ee, ama şey eksik. Developing Culture'la Stronghold yok. O yüzden yapamıyoruz. Şu an hemen bir Worker. Bir tane. Bir de Festival Treasury ve Consul. Ben Tacticate. Ben orada yanlış mı gördüm ya? Bu evli zaten. Kimi verdik ona biz? Garip. Neyse. O bu altın Air. Um, hı, hı. Güzel, hepsini artırıyormuş bu. Harika. Tamam. Şimdi sen orayı yaptın. Gel bakalım şuraya bir de pasture yap. Pasture. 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 Neyse artık. Ee, tamam. Burada da bir tane event var. Desert derken açalım ya madenleri. Okey. Konflikte girmeseydik iyiydi. Bunlar kimmiş? İki aile evlilik istiyor şu an. Bu best of, bunu seçemiyoruz. Ay seçtik yanlışlıkla. Neyse. Ee, burası ticaret, pardon, landowner yapabiliriz burayı. Hemen worker, treasury, council. Okey. Şöyle gelin. Ee, tamam. Savaşçı olsun, hacker olsun. Savaşçı demek değil de. Şu an bunu bak seçiyor muyum seçmiyor muyum belli değil. War City yapalım bari ya. Tamam. Okey. Pekala. Şimdi kaç? yirmi dört yirmi beş dakika olmuş aslında. Burada baktığımız kadarıyla tamamlayabiliriz.
Aslında bu bölümü yok neyse. Biz e, bu bölümü bu şekilde bitirelim. Ee, daha sonrakinde şey yaparız. Ee, Ege'nin kahramanlarına da bakarız. Bunu otuz dakikaya tamamladıktan sonra Hititleri şehir aldık. Anadolu'da başladık. Okay. Keşke bunu bunu götüre aynen götürebiliyorum. Süper. Next yönet. Şuraya geçelim. Mısır nerede? Aa, Babil mi bu? As Asur. Pekala. Mısır yok ortada. Mısır gelip şimdi bizi burada tokatlayacak. Okey. Şöyle. Trakyaların burada ne işi var? Ya dümdüz olması hiç güzel olmamış ya. Şurayı biraz düzgün yapın arkadaş. Buraya henüz bir şey yapamıyoruz. Şuraya farm yapalım, yanında granary yaparız. Bayağı bir yer keşfediyoruz yalnız. Kazandıkça da şeyi kazanıyoruz ha. Ha, bitti. Yo, daha bitmemiş. Ha, şimdi bitti. Stone Mason. Tamam, al taş. Al. Ah Mısır. Evet, Rus. <laughs> Şimdilik en azından. Bu arada bir kıyamet kopacak buralarda çünkü. Bu save'de kopmaz da. Bak buraları hep almışlar, görüyor musunuz? Separate olduk. Çok araştırdık her yeri. Pekala. Burada bitirelim bunu. Ee, biraz en azından görmüş olduk Hititler nasıl, nedir, ne değildir diye. Bunların da rengi değişmiş aslında. Bütün teknolojiler zaten aynı. Sadece dediğim gibi şeyler değişiyor. Ee, özel yetenekler, özel yetenek diyorum. Özel statleri değişiyor. Kralın statleri değişiyor. Ailenin bakış açısı değişiyor şeye, e, bütün dünyaya. Bir sonraki videoda da e, Ege'nin kahramanlarına bakarız. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım ya Old World çok güzel bir oyun. Umarım bir ara e, ciddi bir indirime girer de şey, e, oyun. Sizler de al satın almayanlar da satın alabilir ya da şu anda bir yer bütçeniz varsa alın. Ee, yoksa beklemek gerekecek. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.